Merhaba gençler. Bu videoda itme ve momentum konularını öğreneceğiz. 11. sınıf konusudur, AYT konusudur. Sınavda çıkma ihtimali olan bir konudur. Şimdi öncelikle çizgisel momentum kavramını öğrenmemiz gerekiyor. Çizgisel momentum günlük hayatta böyle çok kullandığımız ama etkilerini çok sık gördüğümüz bir olay. Bu dört tane şekille, resimle bu momentumu bir anlamaya çalışalım. Bir kere şunu bilmemiz lazım öncelikle. Momentumu büyük olan cisimleri durdurmak zordur. Çünkü momentum şöyle düşünülebilir. Hareketlilik miktarıdır. Hareketliliğin bir ölçüsüdür. Ya da hareketin bir eylemsizliğidir diyebiliriz. O yüzden momentumu büyük olan cisimlerin eylemsizliği büyük, onları durdurmak zordur gibi bir akıl yürütme yapabiliriz. Peki bu momentum benim hangi özelliklerime bağlı? Benim hangi özelliklerim büyük olursa beni durdurman zordur? Konuşalım. Bu şekli bir inceleyelim. Bakın burada bir kamyon var, bir de sinek var. Çok mümkün değil ama ben bunların aynı hızda hareket ettiklerini düşünsem, yani ikisi de sağ tarafa doğru 10 metre bölü saniye hızla hareket etseler. İkisinin de önünde özdeş duvarlar var. İkisi de bu duvarlara çarpacak. Bu duvarlar hangisini durdurabilir? Tahmin edebileceğiniz ve sağ tarafta görebileceğiniz üzere bu kamyonu duvar durduramadı. Kamyon duvarı yıktı geçti. Ama sinek duvara yapıştı. Bu duvar sineği çok rahat bir şekilde durdurabildi. O zaman burada işte etkili olan kavram momentum kavramıdır diyebiliriz. Ve şunu söyleyebiliriz. Burada kamyonun momentumu sineğin momentumundan büyüktür. Hızları aynıydı. Peki bunların nesi farklı da acaba duvar engel olamadı kamyona, sineğe engel oldu? Kütlesi diyebiliriz. Burada kütlesi büyük olanın momentumu büyüktür. Dolayısıyla momentumu büyük olan durdurulamamıştır diyebiliriz. Alttaki şekle bakalım. Kocaman bir tanker görüyoruz. Bu tankerler çok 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 uzaktayken kıyıdan motoru durdururlar, gaz vermeyi keserler ki durdurulabilsinler. Bunların hızları çok küçük olmasına rağmen, yani saniyede 30 santimetre falan bile gitmelerine rağmen, hızları bu kadar küçük olmasına rağmen durdurmak çok zordur. Dolayısıyla durdurmaları zorsa momentumlarının büyük olduğunu söyleyebiliriz. O zaman yine şunu görüyoruz. Kütle büyükse eğer momentum büyüktür, durdurulmak zordur diyebiliriz. Son resmimize baktığımızda bir mermi görüyoruz. Bir elmayı parçalamış geçmiş. Mermilerin çok hızlı varlıklar olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla ben o mermiyi elime alsam, o elmaya fırlatsam, yani kol gücüyle elmaya fırlatsam, bu şekilde delip geçme ihtimali yok. Çünkü benim elimle fırlattığım merminin hızı küçük kalacaktır. Küçük olduğu için momentumu küçük, dolayısıyla elma tarafından kolayca durdurulabiliyor diyoruz. Demek ki burada hıza da bağlı momentum. Hızım küçükse momentumum da küçük. Bir cam düşünün. Elime bir çakıl taşı aldım. Küçücük bir çakıl taşı aldım. O çakıl taşını cama fırlattım. Kırma ihtimali pek yok. Yani o cam o çakıl taşını kolaylıkla durdurabilir. Çünkü momentumu küçük. Peki ben daha büyük bir taş alsam, yani kütlesini arttırsam, Öyle fırlatsam camı kırabiliriz. Cam o taşı durduramayabilir. Çünkü momentumu arttırdık. Kütle büyürse momentum büyür. Peki ben az önceki o küçücük çakıl taşıyla camı kıramaz mıydım? Delip geçemez miydim? Geçebilirdim. İşte buradaki mermi örneği gibi. Eğer çok hızlı atarsanız, bir sapanla atarsanız, hızı çok arttırabilirseniz o çakıl taşı da camı delip geçebilir. Dolayısıyla momentumun iki tane faktöre bağlı olduğunu, birinin kütle, birinin hız olduğunu söyleyebiliriz. Ekranda gördüğünüz momentumun denklemidir. Kütle çarpı hıza biz çizgisel momentum diyoruz gençler. Kütle skaler bir büyüklük, hız vektörel bir büyüklük. Bir skaler sayıyla bir vektörü çarparsanız yine bir vektör elde edersiniz. Hem de aynı yönde vektör elde edersiniz. Yani şunu kastediyorum. Diyelim ki sağ tarafa doğru bir A vektörünüz var. Ben diyorum ki size 2A vektörünü çizin. Şunu çizersiniz değil mi? İki katı büyüklüğünde bu vektörü çizersiniz. Aynı yöne bakar ama uzunluğu iki kat daha büyüktür. Dolayısıyla bir vektörü bir sayıyla, yani bir skalerle çarptığımda yine bir vektör elde ettim ve aynı yönde elde ettim. Hız vektörü hangi yönü gösteriyorsa momentum vektörü de orayı gösterecektir diyebiliriz. Momentumun bir vektör olduğunu da görüyoruz. Momentumun birimi nedir? Kütlenin birimi kilogram, hızın birimi metre bölü saniye. Dolayısıyla ikisi çarpım durumunda olduğuna göre momentumun birimine kilogram çarpı metre bölü saniye diyebiliriz gençler. K, L, M, N, P cisimlerinin kütle ve hızları şekildeki gibi verilmiştir. A şıkkı çizgisel momentumları eşit olan cisimler hangileridir? Momentumun vektörel bir büyüklük olduğunu unutmayın gençler. Dolayısıyla direkt momentumların eşit olmasını istiyor benden. Hem büyüklüğü eşit olmalı hem de yönü eşit olmalı. Buna dikkat edeceğiz. Mesela K cismine baktığımda M kütleli bir cisim, sağ tarafa doğru bir V hızı var. O zaman bunun sağ tarafa doğru MV'lik bir momentum vektörü vardır diyebiliriz. L'nin sol tarafa doğru 2MV'lik bir momentum vektörü var. Hocam sola doğru olduğunu nasıl anladınız? Çünkü hız vektörü sola gösteriyor. Hız vektörü nereye gösterirse momentum vektörü de oraya gösterir. M'ye baktığım zaman 3M kütlesi var. V bölü 3 hızı var. O zaman hızın yönü sağ. Burada sağ tarafa doğru MV'lik bir momentum vektörü var diyebiliriz. N'ye baktığımda yine sağ tarafa doğru MV vardır. Çünkü şu iki arkadaşı çarparsam MV yapar. P'ye baktığımda da ne görüyorum? Sol tarafa doğru MV'lik bir momentum vektörü görüyorum. Kimler eşit? Burada sağ tarafa doğru hem yönleri hem büyüklükleri eşit olan K var, M var, N var diyebiliriz. Bunlar eşit. P de MV fakat solu gösterdiği için bunu alamıyoruz. B şıkkına baktığımızda L ve M cisimlerinin çizgisel momentumlarının büyüklüklerinin oranını soruyor. Nasıl anladım büyüklüklerin oranını? Çünkü PL bölü PM demiş. Yani üstlerine vektör işareti çizmemiş. Vektörler konusundan hatırlayalım. Bu şekildeki yazım bize vektörün büyüklüğünü soruyordur. PL dediğim şey yani L'nin momentum büyüklüğü 2MV'dir.
2mv bölü PM ne olacaktır? Bu da mv olarak bulunmuştu. Cevaba 2 diyebiliriz. Şimdi gelelim bir diğer kavramımıza, itme kavramına. Momentum ne kadar önemliyse itme kavramı da o kadar önemlidir gençler. Şimdi itme deyince insanların aklına kuvvet geliyor. Yani bir şeyi itiyoruz, kuvvet uyguluyoruz. İtme sadece kuvvete bağlı bir özellik değil. Bir faktör daha var. Bu faktörün ne kadar etkili olduğunu şuradaki şekli inceleyerek anlayacağız. Bakın, M kütleli bir cismim var. Bu cisim duruyor, hızı yok, sıfır hızı var bu arkadaşın. Şimdi ben buradan bu cisme sağ tarafa doğru bir F kuvveti uygularsam, bir net kuvvet bu, sürtünme falan yok. Newton yasalarını hatırlarsanız net kuvvet varsa ivmeli hareket yapacaktır. Bu cisim sağ tarafa doğru bir ivme kazanacaktır. Bir A vektörü olacaktır ve sağ tarafa doğru hızlanacak. Belli bir süre sonra bu arkadaşın bir V1 hızına ulaştığını söyleyelim. Şimdi aynı cismi yine durgun halden, hızının sıfır olduğu halden aynı kuvvete maruz bırakacağım. Ama atıyorum şurada 3 saniye yaptıysam bu kuvvetin uygulama süresini burada 5 saniye yapacağım. Yani daha fazla süre etki edecek kuvvet. Acaba bir değişiklik olur mu? Tabii ki olur. Sayısal değerler üzerinden gidelim. Mesela ben bu arkadaşın ivmesine 10 metre bölü saniye kare desem. İvme ne demek? İvme birim zamandaki hız değişikliği demek. O zaman ilk hızım 0 ise, ivme 10 ise 1 saniye sonra hızım 10 olur. İkinci saniyede 20 olur. Üçüncü saniyede 30 olur. Yani benim V1 dediğim şey 30 metre bölü saniyedir. Peki ikinci şekilde kuvvet aynı kuvvet, kütle aynı kütle. Dolayısıyla benim ivmem yine aynı. F eşittir MA'dan düşündüğümde benim yine 10 metre bölü saniye karelik bir ivmem olacak. Aynı mantıkta kuvveti 5 saniye uyguluyoruz. O zaman benim V2 dediğim hız 50 metre bölü saniye olur. Bakın gençler, 3 saniye uyguladığımda hızım 30, 5 saniye kuvveti uyguladığımda hızım 50. Kuvvet aynı kuvvet ama burada bir fark var. Farklı hızlar var. Bu fark bizi itme kavramına götürüyor. İtme dediğim şey I harfiyle gösterilir. Kuvvetin zamana bağlı olarak düşünülmesini gerektirir. Yani kuvvet çarpı zamana biz itme diyoruz gençler. Yine bir vektör skaler durumu konuşalım. Kuvvet vektörel bir büyüklük. Zaten üzerindeki ok işaretinden anlıyorsunuz. Zaman skaler bir büyüklük. Az önceki mantığın aynısı. Bir sayıyla, yani bir skalerle bir vektörü çarparsanız yine bir vektör elde edersiniz. Zaman negatif olamayacağına göre, pozitif bir sayı olacağına göre dolayısıyla buradaki kuvvet vektörü ile itme vektörü aynı yönü gösterir diyebiliriz. Yani kuvvet vektörü burada sağ tarafa doğru çizildi bu şekil üzerinde. O zaman buradaki kavram, itme kavramı da yine sağ tarafa doğru çizilir diyebiliriz gençler.
Hemen bir birim analizi yapalım. İtmenin birimi nedir acaba? Kuvvetin birimi Newton, zamanın birimi saniye. İkisi çarpıldığı için birimleri de çarparız. Dolayısıyla itmenin birimine biz ne demiş oluyoruz? Newton çarpı saniye demiş oluyoruz. Şimdi geldik en önemli yerlerden birine. Burayı dikkatle dinlemenizi tavsiye ediyorum. İtme ve çizgisel momentum arasında bir ilişki var mı, yok mu? Varsa bu ilişkiyi nasıl formülize edebiliriz? Bunu konuşacağız. Ama önce birkaç örnek üzerinden bazı şeyleri görmemizi istiyorum. Mesela bir tenis topu var. Duvara çarpacak. 6 kilogram kütleli, 5 metre bölü saniye hızla gelen bir tenis topu. 6 kilogram bir tenis topu için abartı ama küçük sayı verip de böyle küsuratlı sayılarla uğraşmak istemedim açıkçası. O yüzden tam sayı çıksın diye böyle bir sayı verdim. Şimdi bu sağ tarafa doğru bu şekilde geliyor. Ben günlük hayattan bilirim. Tenis topu duvara çarpar ve geriye yansır, geri seker. Şimdi burada soru diyor ki bana topun çizgisel momentumundaki değişimi bulunuz. Güzel. Momentum P harfiyle gösterilen vektörel bir büyüklük. Değişim demek delta P ile gösterilir. Ve biz değişimi son eksi ilkten buluruz. Yani son momentum eksi ilk momentum yaparsam momentumdaki değişimi bulmuş olurum. Şimdi benim ilk momentumum nedir? Yani duvara çarpmadan önceki momentumum. Momentumun m çarpı v ile bulunduğunu unutmuyoruz. Hızı 5, kütlesi 6. O zaman şöyle sağ tarafa doğru 30 kilogram metre bölü saniyelik bir momentumum var. Duvara çarptım ve geri döndüm. Dolayısıyla şu an hız vektörüm sola doğru. Ben de sola doğru bir momentuma sahibim. Hızım 3 olmuş. Kütlem yine 6 tabii ki. Kütlem değişmedi. Dolayısıyla şu an sol tarafa doğru 18 kilogram metre bölü saniyelik bir momentumum var. Burada iki tane vektörü çıkartacağım. Bakın burada vektörel bir çıkartma işlemi var. Dikkat edin. Yani direkt hocam 30 eksi 18 falan yapmayın sakın. Ya da 18 eksi 30 yapmaya çalışmayın. Onu da yapacağız ama önce bu işin vektörel olduğunu unutmayalım. Son momentum eksi ilk momentum. Son momentum şöyle sola doğru bir vektör çizdim. Değeri de 18. Eksi ilk momentum. Yani şunu ters çevireceğim ve toplayacağım. Yani ucunu ekleyeceğim. Bunun ters çevrilmiş hali sola doğru bakan bir 30'dur. Ters çevirdim ve 18'in ucunu ekledim. Bu da 30'du. Başlangıç burası, bitiş burası. Bunları başlangıçtan bitişe birleştirirsem sol tarafı gösteren 48 kilogram metre bölü saniyelik bir değişim bulurum gençler. Tamam. Bu gibi tek boyuttaki işlemleri vektör çizmeden de kolaylıkla yapabilirsiniz. Sanki skaler işlemmiş gibi. O taktiğimiz neydi? Sağ tarafa artı yön diyorduk. Sol tarafa eksi yön diyorduk ve vektör çizmek yerine yönleri bu artı eksiyle temsil ediyorduk. O zaman şöyle yazabilirsiniz. Son momentum nedir? Son momentum sol tarafı gösteren, yani eksi yönü gösteren 18'lik bir momentum. O zaman ben son momentuma eksi 18 yazarım. Eksi. İlk momentum nedir? İlk momentum da sağ tarafı gösteren bir momentum, yani artı.
Parantez içinde artı 30 yazabilirim. Bu işlemin sonucu ne çıkar? Eksi 48 çıkar. Eksi 48 kilogram metre bölü saniye. Hocam eksi çıktı. Çünkü benim momentum değişimim bakın sol tarafı gösteriyor. O yüzden eksi çıkması gayet normal. Şimdi ben size şu soruyu sorayım. Bu cisme nasıl bir etkide bulunuldu ki sağ tarafa giderken birden sola gitmeye başladı? Duvar ne yaptı bu adama? Bu soruların cevabını birkaç örnek daha çözdükten sonra vereceğiz. İkinci örneğimize bakalım. Yine bir topumuz var. 2 kilogram kütleli 5 metre bölü saniye hızla şekildeki gibi geliyor. Duvara çarpıyor ve şekildeki gibi sekiyor. Diyor ki yatay düzlemle 30 derece açı yapıyor. Buna göre çizgisel momentumun değişimini bulunuz. Bunu bir masa üzerinde gerçekleşiyor gibi düşünün. Yatay düzlem diyor zaten soru. Yani masanın üzerinde top masanın duvarına çarpıyor. Bilardo masası gibi düşünün ve yansıyor. Biz de olaya tepeden bakıyoruz. Yani hocam bu eğik atış mı yapıyor falan gibi düşünmüyoruz. Olay yatay düzlemde gerçekleşiyor. Şimdi yine momentumdaki değişimi bul diyor bana. Değişim demek delta P demek. Delta P demek son momentumdan ilk momentumu çıkartacağım demek. Ama tekrar tekrar vurguluyorum. Normal bir çıkartma işlemi değil, vektörel bir çıkartma işlemi. Son momentum vektörüm nedir? Hız vektörü şu yönü gösteriyorsa momentum vektörü de bu yönü gösteriyordur diyebiliriz. Bu bizim P sonumuzdur. Değeri de kütle çarpı hızla bulunur. Kütle 2, hız 5 ise ben buraya 10 kilogram metre bölü saniye yazabilirim. Peki ilk momentumumuz nedir? İlk momentumumuz da şu arkadaştır gördüğünüz gibi. Kütlesi 2, hızı 5. Bu da 10 kilogram metre bölü saniyedir. Peki delta P'yi bulmak istersem sondan ilki çıkartmam lazım. Yani ilk momentumu ters çevireceğim ve toplayacağım. Şu arkadaş ilk momentumdu. Bunun ters çevrilmiş halini çizmem gerekiyor. İlk momentumu ters çevirip şöyle başlangıç noktalarını birleştirebilirim gençler. Bunun değerinin de 10 olduğunu tekrar yazalım. Yani şu an bu eksi P ilk vektörüdür diyebiliriz. Vektörler konusunda başlangıç noktalarını birleştirerek paralel kenar yöntemiyle vektörleri toplamayı öğrenmiştik. Dolayısıyla şu iki vektörün toplamı paralel kenar yöntemine şöyle başvurularak bulunabilir. Şöyle bunları paralel kenara tamamlarsam buradaki köşegen, yani şu arkadaş ne olacaktır? Son artı eksi ilk olacaktır. Yani delta P olacaktır diyebiliriz. Peki bunun değeri ne çıkar? Burada özel bir durum var dikkat ederseniz. Vektörlerimizin bir tanesinin büyüklüğü 10, öbürünün büyüklüğü de 10. Burası 30 derece, burası 30 derece. Tamamı 180 olduğuna göre arası kaç derece? 120 derece. 10 var, 10 var. Arada 120 var. Bileşkede ne çıkar? 10 çıkar.
10 kilogram metre bölü saniyelik bir momentum değişimim var diyoruz. Vektörel çıkarmanın önemini görüyoruz. Vektörlerin ikisi de 10 olmasına rağmen farkları yine 10 çıktı. Peki yine aynı soruyu soralım. Bu top bu şekilde bir hız vektörüyle gelirken, dolayısıyla momentum vektörüyle gelirken bu duvar bu topa ne yaptı ki böyle başka bir yönde gitmeye başladı? Bu sorunun cevabını artık vermenin zamanı geldi. Az önceki soruda da bu soruda da gençler, duvar bu cisme bir kuvvet uygulamalı ve bu kuvveti belli bir süre boyunca uygulamalı. Yani süreden bağımsız olarak kuvveti düşünemeyiz. Dolayısıyla bu duvar bu cisme bir itme uyguluyor ve momentumu değiştiriyor. Mesela az önceki soruya geri dönelim. Burada ne oluyordu? Tenis topu duvara çarpıyordu ve geri sekiyordu. Momentum değişimi sol tarafa doğru olan bir vektör oldu. Şöyle bir akıl yürütme yapamaz mıyız? Hocam bu duvar bu tenis topuna sol tarafa doğru bir itme uygulamış. Dolayısıyla bu top geriye sekmiş diyebiliriz. Veya buradaki soruda hocam bu duvar bu gelen topa şu delta P yönünde, yani şu yönde bir itme uygulamış. Dolayısıyla buradaki momentumu değiştirmiştir diyebiliriz. Dikkat ederseniz üstteki soruda momentum değişimini sola doğru bulduk. Duvarın uygulayacağı kuvvet dolayısıyla itme de sola doğru. Alttaki şekilde momentum değişimini bu duvara dik olarak bulduk. Şöyle yukarı doğru bulduk. Bu duvarın da uygulayabileceği kuvvet cisme dik olarak bu şekilde gösterilebilir. Dolayısıyla itme de bu şekilde gösterilebilir. Yani itme momentumu değiştiriyor gençler. Momentum değişiyorsa bir sistemde kesinlikle o sistemde bir itme vardır diyebiliriz. İşte bu formüle yolumuz çıkıyor. Bu çok önemli bir formül. İtme momentum değişikliğine eşittir. Bu formülü fizik açısından bir de şöyle ispatlayabiliriz. Mesela Newton'un ikinci yasasından artık şüphemiz yok herhalde. Net kuvvet eşittir ma diye bir formülümüz var. Ben buradaki ivmeyi biliyorsunuz. İvme ne demek? İvme birim zamandaki hız değişimi demek. Ben buna delta V bölü delta T yazabilirim. Bu net kuvveti bana verecektir. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yaparsam ne olur? Kuvvet çarpı zaman eşittir kütle çarpı hız değişimidir. Bu hız değişimini açarsak son hız eksi ilk hız olarak açılabilir. İşte bu nedir? Kuvvet çarpı zamandır. Şimdi gençler burayı dağıtırsam m çarpı v son olur. Eksi m çarpı v ilk olur. Buradaki m çarpı v son ne demek? Son momentum demek. M çarpı v ilk ne demek? İlk momentum demek. Yani burası P son eksi P ilk demek. Yani ne demek? Delta P demek. Zaten şurasını en başta gördünüz. Kuvvet çarpı zamanı biz ne dedik bu videonun başında? İtme dedik. Dolayısıyla itme vektör, momentum vektör, itme ile momentumun değişimi arasında böyle bir ilişki yazabiliriz gençler.
Tekrar vurguluyorum. Bir cismin momentumu değişiyorsa kesinlikle o cisme bir itme uygulanıyordur. İtmenin içinde kuvvet var, zaman var. Yani bir kuvvet uygulanıyor ve bu belli bir süre boyunca uygulanıyor. Mesela futbol oynayanları düşünelim. Bir top geliyor bana. Atıyorum x ekseninde bana doğru gelirken ben ayağımla ona belli bir süre boyunca kuvvet uyguluyorum. Yani itme uyguluyorum ve topu başka bir yöne gönderiyorum. Atıyorum y ekseninde gönderiyorum. Dolayısıyla bu ne demektir? Topun momentumunu değiştirdim demektir, değil mi? Hız büyüklüğünü değiştirmesem bile yönünü değiştirdiğim için momentumu değişmiş olur. Niye momentumu değişti? Çünkü ben ayağımla ona bir itme uyguladım. Eğer o itmeyi uygulamasaydım top momentumunu değiştirmeden aynı yönde, aynı hız büyüklüğüyle devam edecekti. Evet, yine bir soru çözelim bakalım. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda kütlesi 3 kilogram olan cisim şekildeki 10 metre bölü saniye büyüklüğünde hız ile yatay olarak atılmıştır. Aslında bir yatay atış sorusu. Cisim yere yatay düzlemle 45 derece açı yapacak biçimde çarpıyor. Çizgisel momentumdaki değişimi bulunuz. Şimdi bu soruyu size iki yöntemle çözeceğim. İkinci yöntemin gayet basit olduğunu söyleyebilirim. Önce direkt bodoslama ne soruyorsa onu bulmaya çalışalım. Yani çizgisel momentumdaki değişim bul. Momentum mv. Tamam. Dolayısıyla kütle değişmeyecek. Aslında momentumun değişimi demek, yani delta P demek, az önce de gördük. Kütle çarpı delta V'dir diyebiliriz. Çünkü kütle sabit, cismin kütlesi değişmiyor ki. Başlangıçta sağ tarafa doğru 10 metre bölü saniyelik bir hıza sahibiz. Bu soruyu çözebilmek için atış bilgisine ihtiyacımız var. Atış videolarında yeteri kadar bunlardan çözdük. Bu bir yatay atış hareketi. Bakın yere çarpma hızı yatayla 45 yapıyor. Hava direnci yok. Yatayda bu cisme etki eden herhangi bir kuvvet yok. Dolayısıyla bunun yatay hızı, değil mi? Şu çarpma hızını bileşenlerine ayırırsam bir yatay hızı var. Bir de düşey hızı var. Ve burası 45 derece olduğuna göre, şurası da 45 derece olduğuna göre, çünkü bu hız bileşenleri birbirine diktir. Buradaki hız neyse düşey bileşende odur. Yatay hızımız hiçbir zaman değişmez. Çünkü tekrar söylüyorum, yatayda bir net kuvvet yok. Net kuvvet yoksa hızım değişmez. Hızım yatayda 10'dur. O zaman 45-45 böldüğüne göre düşey hızım da 10'dur diyebiliriz. Bu cismin başlangıçta düşey hızı, yani y ekseninde hızı 0'dı. Şimdi 10 diyorsun. Kaç saniyede yere düşmüştür? Saniye başına hızını 10 arttırıyordu. Çünkü yer çekimi ivmesi kadar hızlanıyordu biliyorsunuz. Dolayısıyla hızını düşeyde 0'dan 10'a çıkarttıysa ben bu adamın yere düşme süresine 1 saniye diyebilirim. Şimdi momentum değişimine bakalım. İki boyutta düşüneceğim. Bir y ekseninde, bir de x ekseninde düşüneceğim. X eksenindeki momentum vektörü gençler kütle çarpı hızdan sağ tarafa doğru 30 kilogram metre bölü saniyelik bir momentumu var.
Son durumda yine yatayda sağ tarafa doğru 30 kilogram metre bölü saniyelik momentumu, düşeyde aşağıya doğru yine mv'den 30 kilogram metre bölü saniyelik momentumu var. Şimdi şu son durumdan ilk durumu çıkartmak demek, büyüklük aynı, yönler aynı. Şu iki arkadaş birbirini ne yapar? Götürür. Kim kaldı elimde? Aşağıya doğru 30 kilogram metre bölü saniyelik bir fark kaldı. İşte momentum değişimi budur deriz. İkinci yöntem. Yeni öğrendiğimiz bilgiyi kullanalım gençler. İtme ne demek? İtme momentumdaki değişiklik demek. Şimdi momentumdaki değişikliği soruyor. Aslında ben demek ki cisme etki eden itmeyi bulursam da momentumdaki değişimi bulmuş olurum. Peki itme ne demek? İtme kuvvet çarpı zaman. Değil mi? F çarpı T. Bu cisme etki eden bir kuvvet var mı? Tabii ki var. Bu cisme aşağıya doğru ağırlık kuvveti etki ediyor. 3 kilogramsa 30 Newton'luk bir ağırlık kuvveti etki ediyor buna. O zaman ben burada ne yapacağım? Kuvvet yerine 30 yazacağım. Peki kaç saniye boyunca bu kuvvet etki ediyor? 1 saniye havada kaldığına göre 1 saniye boyunca etki ediyor diyebiliriz. O zaman itme ne çıkar? 30 çıkar. İtme momentum değişimi olduğuna göre o zaman benim sorumun cevabı 30 çıkar. Hocam büyüklüğü buldunuz da yönü nasıl bulacağız? Yönü bulmak da basit. Ne demiştik gençler itme konusunu anlatırken? İtme dediğimiz şey kuvvet çarpı zaman doğrudur. Zaman skaler, kuvvet vektör, itme de vektör. Kuvvet vektörü nereye gösterirse itme vektörü de orayı gösterir. Kuvvet vektörü aşağıyı gösteriyor sürekli. Dolayısıyla benim itme vektörüm yani momentum değişimim de aşağıyı gösteriyor diyebiliriz. Zaten hangi atış çeşidi olursa olsun, ister eğik, ister yatay, ister düşey, momentum değişimi hep aşağıyı göstermek zorunda. Çünkü itme hep aşağıyı gösterir. Çünkü ağırlık kuvveti, cisme etkeden kuvvet hep aşağıyı gösterir. Evet, bu videoyla itme momentuma bir giriş yapmış olduk. Birkaç video daha çekeceğiz bununla ilgili. Sorularınızı alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.